Tarifini vereceğim şimdi zerde tatlımızın. Çok güzel bir zerde tatlısı yapacaksınız Ramazan'da inşallah Osmanlı Saray Mutfağı'ndan.
Harikasın Sedat.
Sevgili, evet, zerdenin malzemeleri geliyor. Kulaklıktan her şeyi dinliyorum ben size. <laughs> Efendim 1/2 su bardağı pirinç, 6 su bardağı su, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı zerdeçal, 1 yemek kaşığı gül suyu, 2 yemek kaşığı dolma fıstığı, 1 yemek kaşığı kuş üzümü.
Evet. Evet. Süper. Harika. Bu kadar az malzemeyle muhteşem bir tatlı yapacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Burada hani böyle gerçekten pahalı olacak bir malzeme de yok aslında.
Yok
Yok yok.
Yani gerçekten evdeki malzemeyle çok şey yapılır aslında, biliyor
yok. Evdeki malzemelerle.
Ama biz gayret ediyoruz.
musun?
Vallahi Nermin bu konuda çok özen gösteriyor.
Canımsın.
Devir tasarruf devri, evimizde, mutfağımızda ne varsa onunla yapmaya gayret ediyoruz.
Ya şu an dolabı açın. Yani her şeyden yemek çeşidi çıkartabilirsiniz yani.
Çok şükür Allah. Çok şükür, evet. Kesinlikle.
Tabii tabii.
Bizim çünkü hani neticesinde bugün evet Osmanlı mutfağı, Türk mutfağımız zaten çok geniş. Yani acayip bir yelpaze.
Bir de kadınlarımız nasıl becerikliler.
Tamamdır Serpil'ciğim.
Vallahi öyle.
Birazcık suyundan da koysak
Koydum
Çok güzel
azıcık.
ama.
oldu ya.
Ben tutayım mı sana şöyle?
Şöyle yok yok. Gerek yok.
Gel kolaylık olsun.
Gerek yok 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 yok. Aldım efendim şöyle suyundan.
Hı.
Hatta şöyle üzerine ıslatarak lavaş lavaş hazırlayın iftara lavaş.
Evet.
Yanına da dizme. Tamamdır efendim.
Mis.
İftarın muhteşem lezzetlerinden.
Allah bin bereket versin.
Serpil'cim buyur efendim.
Onu ben alayım tatlım şuradan. Müsaade edin, yakmayayım sizi.
Ha, onu alıyorsun önce.
O tarifi unutmadım ha, vereceğim az sonra.
Tamam hayatım.
Bakın bu sabunla
<laughs>
Ay bismillah.
bak unutmadım.
Evet, unutmadık.
Çok güzel.
Ben şey ıslatayım mı Nermin safranı?
Şimdi ne yaptık efendim? Suyumuzu koyduk, içerisine pirincimizi ilave ettik. Pirincimizi önceden suyun içerisinde beklettiğimiz için daha hızlı pişmesini ve daha parlak olmasını sağlayacak. O yüzden şu şekilde tenceremizde pişiyor. Şöyle kapatalım. Sedat Bey'in tenceresinde şöyle kapatıyoruz efendim. Burada güzelce pirincimiz pişecek. Şimdi ne yapıyoruz biz? Burada safranı hazırlayacağız. Serpil'cim buraya sıcak su ilave etti. Atayım mı safranı içine?
Safran.
Evet lütfen.
Nasıl güzel, nasıl değerli bir nimettir biliyor musunuz?
Tabii tabii.
Altın gibi pahalı efendim. Altın gibi pahalı.
Ay
Onun için de az
Gitti safranım.
Yüksel Bey.
koyuyorsunuz, yetiyor.
Şöyle atıyorum efendim. Evet, eski
Sıcak su buhar yaptı.
Bakar mısın anında rengini ne yaptı?
daha önce yaptığım programda nereye konuk olmuştuk? Böyle baharat, <laughs> İranlı bir aileye konuk.
İranlı bir aileye konuk olmuştuk.
Çok kullanıyor onlar.
Ama nasıl biliyor musun? Yani paket paket vardı evlerinde.
Çok kullanıyorlar onlar.
Bir de diyor, onlardan öğrendik biz hani bu kadar pahalı olduğunu, bu kadar bulunmaz olduğunu.
Evet.
Çok değerli bir nimet.
Nereden biliyorum biliyor musunuz? Şu an kaldığımız otelde aşçı
Çalkalasana, buhara gitsin.
Bakın şöyle çalkalıyoruz.
İranlı. Aşçı İranlı ama yıllardır Türkiye'de yaşıyor. Türkiye'de çok iyi biliyor.
Dur aşkım şunu alayım ben onu.
Sürekli yaptığı şeylerde hep böyle, bir de onların kullandığı bir şey var.
Koy direkt koy, onu da görsün ha, buhar oldu.
Ekşili bir şey var böyle kullandığı.
Şöyle çekelim mi?
Ne onun adı?
Ekşili.
Evet. Bizde de var aslında biliyoruz ama biz çok yoğun kullanmayız. Adını unuttum.
Gelirse aklına söyleyeceğim.
Gelmedi vallahi aklıma.
Ama
Ekşili bir şey böyle.
nar ekşisi mi? Erikli
Limon tuzu
Değil değil.
ekşisi mi?
değil.
Yok yok, şey gibi, o ot gibi, ot gibi düşünün.
Soya sosu mu?
Aa şey, kişniş olabilir mi?
Heh, kişniş, kişniş çok kullanıyorlar.
Kişniş değil.
Evet. Evet,
Evet evet, çok
Onun
evet.
kullanıyorlar.
O hafif limon aroması vardır onda böyle çok.
Kişniş çok kullanıyorlar.
hayır, geçen kullandık ya. Kişniş değil. Süzdürdük.
Yok yok.
Kişnişte vardır
Kişniş kişniş
Dolmaya koyduk.
limon
kullanıyorlar çok.
O mu?
aroması.
Evet. Nasıl değiştirdi rengini ya?
Ya çok güzel. Şimdi işte zerdemizin içerisine vereceğiz ki zerdemiz renk olarak tam o istediğimiz sarı kıvamı, sarı tonunu yakalayabilelim. Şimdi pirincimiz pişerken ben biraz daha koyulaşması için benim kaşığımı sen aldın mı Serpil'cim?
Şuraya koyuyoruz.
Ay gene mi aldım? Dur geliyorum.
Hayır, buraya.
Serpil'cim çok hamarat, hemen topluyor efendim.
Gitme gitme geliyorum.
Biz dağınık çalışmayı sevmiyoruz.
Temizlik güzel bir şey ama.
Gerçekten ama biz hiç dağınık çalışmayız. Bir de sevmiyorum ben biliyorsun dağınıklığı.
Ay darlanır, darlanır, darlanır. Dağınıklığa tahammülü yok. Benim de öyle.
Güzel.
İkimiz birbirimiz.
En son evime gelmiş, diyor ki nasıl başa çıkıyorsun bu evle diyor. Her yer düzenli, tertipli.
Her taraf dolap, her taraf yerli yerinde
Eşim de öyle işte yani, onlar çok.
Canım benim ya, yerim seni.
Ben mutfakta yemek yaparken arkadan temizliyorlar.
yetişiyor. Maşallah.
Evet işte o muhabbeti sevmiyoruz.
Yani
Toz şekerimizi ilave ettik efendim. Şöyle karıştırıyoruz. Unu da verelim mi?
şeyi, kıvamı nasıl tutturuyorsunuz?
Nişastamıza.
Böyle jöle gibi oluyor ya biraz.
Ay pardon, nişasta. Onu bence açalım suyla biraz.
Hani donunca mı oluyor?
Şunu da açacağım.
Jöle gibi oluyor böyle, değil mi?
Evet. Biraz muhallebi kıvamında olacak.
Evet.
Pirincimiz dediğim gibi suda beklettiğimiz için efendim bakın hemen böyle bir koyu kıvam sağladı. Şöyle bakın efendim, safran bambaşka bir şey.
Bilmiyordum bunun nasıl yapıldığını, hiç görmemiştim. Merak ediyordum.
Çok lezzetli oluyor. İçerisindeki bu fıstık ve kuş üzümüyle ekstradan lezzetli oluyor. Dolmalık üzüm pardon, kuş üzümü değil.
Bazı yerlerde, belli başlı yerlerde yapıyorlar. Her yerde bulunmaz bu.
Hı hı.
Bazı yerlerde aşırı tatlı olduğu zaman yiyemiyorsunuz.
Ramazan aylarında. Evet, ben de yiyemiyorum.
Yani bazen hani onu, o dozu yakalamak çok önemli bence.
Hı hı.
Yani bir sütlaç değil neticede bu.
Bakın efendim nişastamızı şöyle Serpil'cim üzerine su koydu.
Al istersen.
Suyla birlikte şöyle açtık. Direkt nişastayı içerisine verdiğiniz takdirde ne olacak? Serpil bak taşıyordu az daha.
Ay Allah vermesin.
Yakaladım efendim. Çok güzel bir program. Hiç böyle dökme taşma yok.
Şaşırıyoruz bazen.
Nişastamızı bu şekilde çırptık. Vallahi bakın çok güzel. Zerdeyi gerçekten ön yargılarınızı kırıp denemeniz gerekiyor. Şimdi düşündüğünde hani baharat içerisinde olduğu için böyle bir ön yargıyla yaklaşıyorsunuz ama yemez.
Ne olduğunu bilmeyen yemez.
Yani benim çocuklarım mesela yemez. Bir ön yargılı girerler ama tattıktan sonra mutlaka yerler. Çünkü gerçekten o baharat aromasını hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. İçerisindeki nişasta ve bu güzel kuru yemişlerle tatlandırıyoruz. Ve pirinç zaten sütlaçvari bir şey oluyor aslında.
Evet. Renkli.
Biraz daha şey yapalım mı yoksa koyalım koyulaşsın bence.
Evet, evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bizler ne olacak? Çocukluğumuzda şeyle, pirinç unlarıyla büyümüşüz.
Değil mi? Rengini bence vermesi için ben burada bunu da
<laughs> Mamalar.
Birazcık da ekleyelim, evet.
ilave ediyorum.
Sütlacı sıcak seviyorum ben. Mesela böyle kaynıyor ya, kaynadığı anda çok seviyorum.
Evet, ben de sıcak severim. Helvayı sıcak severim yemeği.
Evet.
Ben sıcak da severim, soğuk da yerim.
Topak mı oldu kız?
Hepsini yerim. Yok yok, olmadı olmadı. Şimdi çözülecek.
Daha. Bakar mısınız? Nişastasını verdik ya, ne kadar güzel kıvamını sağladı.
Şu an göremiyor. Aa, görünüyormuş oradan.
Tabii canım, benim yönetmenim her şeyi görüyor Şükran Hanımcığım.
Bravo. Uzaktan bile yakalarım diyorsunuz.
Geldim, geldim.
Şükran Hanımcığım her şeyi görüyor. O kadar pozitif enerjili bir hanımefendi ki.
Şey diyor, beyaz tencerelerimize kızıyordu.
Şükran Hanım
Bak için nasıl renklendi.
Kanal 7 ailesiyle, yani ben 2000 yılından bu yana tanışırım böyle. Çok programa gelmiş gitmişimdir.
Ya Kanal 7 ailesinde ben şunu gördüm. Yani ben 2 aydır bu ailenin içerisinde dahil oldum ve çok mutluyum gerçekten. Herkes burada abi kardeş yani.
Çizgi hiçbir zaman değişmedi.
Kesinlikle.
Yani ne iniş ne şey, o sabit güzel olan o çizgi her zaman burada mevcut, düzenli.
Yok yok yok. Çok güzel. Yani insana değer veren bir kanal.
Yeni yerinizde hayırlı olsun.
Gerçekten.
Gayet güzel olmuş.
Evet, yeni yer çok güzel. Bekleriz efendim.
Çok güzel olmuş. Trafik olayı da biliyor musunuz? Bak sabah ben
Ben çok şanslıyım. 15 dakikada geliyorum biliyor musunuz?
erken kalktım. Çünkü Beylikdüzü'nden bu taraf trafik yoğun oluyordu.
Evet.
Herhalde kapamalardan dolayı biraz belki etkisi olmuştur.
Biraz evet. Serbestlik vardı bugün.
Biraz daha rahat gelebildik.
Bir geldim, Sedat Bey oturuyor, utandım. Dedim ki benim çocukları online derse oturtturuyordu.
Ama birilerle normalde de prensipliyimdir. Bir yere gideceğim zaman erken giderim, geç kalmayayım.
Ne güzel.
Erken gideyim, geç kalmayayım.
Ya aman yarabbim Sedat Beyciğim gel
Göreyim.
Şunu da süslemeydik.
gel gel. Bu nasıl bir şey oldu bakar mısın? Ya tamamen lezzet cümbüşü efendim.
Gel.
Şimdi ne yapıyoruz bakın. Bu muhteşem safranımız.
Aa, içine atalım mı çiğlerini, safran?
Yok atmayalım atmayalım.
Atmayalım.
O ağza gelirse ben sevmem.
<laughs> Nasıl kaptı? <laughs> Atmayalım, atmayalım dedi.
Sen ver onu.
<laughs> Ha, çok güzeldi.
Atmayalım atmayalım.
Aslında güzel oluyor içinde görüntüsü de. Nermin şimdi sevmiyor ya.
Ağza gelirse ya.
Ama şey çok güzeldi yani. Atmayalım bunu <laughs> direkt.
<laughs> Sedat Bey.
Alayım efendim, yamak olarak ben bunu.
Ya ne kadar var ya zarif bir beyefendi, teşekkür ederim.
Onları da ver istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.